Herkese merhaba, kanala hoş geldiniz. Ben Doktor Bora Özel. Bugün size kışın kullandığım gıda takviyelerinden bahsedeceğim. Biliyorsunuz ki kışın daha fazla hasta oluyoruz ve biraz daha vücudun ihtiyaçları değişiyor. Ben de bu bağlamda ne kullanıyorum size tek tek anlatmak istiyorum ve niye kullanıyorum diye. O zaman hazırsanız başlayalım. Evet, öncelikle burada yok D vitamini düzeyime baktırdım yakın zamanda. D vitamini düzeyim düşük çıktı ve şaşırdık mı? Hayır, şaşırmadık. Biliyorsunuz ki Türk toplumu olarak maalesef D vitamini sentezleme kapasitemiz biraz düşük. Bu genetik bir durum. O yüzden ben eskiden biraz daha damla sprey formları kullanırken bana dahiliye doktorum daha yüksek bir şey yazdı. İlaç formunda olan D vitamini kapsülü yazdı. Ama onu buraya koymak istemedim çünkü ilaç statüsünde yer aldığı için bunlar gıda takviyesi. Yanlış anlaşılmak istemedim. O biraz çünkü hani ayda bir kez kullanabileceğiniz bir ürün. O yüzden damla formlarından yüksek forma geçtim. Siz de mutlaka gidin D vitamini düzeylerinize baktırın. Doktorunuza danışın. Eğer çok çok düşük değilse kış döneminde işte D3K2 vitamini şeklinde sprey formları var. İşte ne bileyim damla formları var. Onları kullanabilirsiniz ama gerçekten düşükse böyle ayda bir kez kullanabileceğiniz daha yüksek içerikli D vitaminleri de tercih edebilirsiniz. O yüzden kafa karışıklığı olmasın, D vitamini de kullanıyorum. C vitamini kullanıyor muyum? C vitamini aslında çok kullanmıyorum. Bunun sebebi de çok bol miktarda portakal, mandalina tüketiyorum. Bunlar da içinde bol miktarda C vitamini olduğu için C vitamini ihtiyacım yok ama böyle çok hasta olur gibi, kırgın gibi olursam o dönemde C vitamini ekliyorum. Ama genel olarak düzenli beslendiğim için, iyi uyuduğum için çok fazla hastalıklarla karşılaşmıyorum çok şükür ki. Peki başka ne kullanıyorum? Bu ZMA denilen bir şey. Ben insanlara ZMA diyorum. Biraz böyle kafaları karışıyor. ZMA bunların çinko, magnezyum ve arginin, L-argininin kısaltılması. Çinko zinkten geliyor. Magnezyum, magnezyumun M'si, arginin de A. Bu ürün gerçekten Torque Nutrition ürünü. Spor yapma amacıyla, spordaki kas gelişimini arttırma amacıyla kullanmaya başlamıştım ben bu ürünü. Çünkü sürekli spor yapıyorum, düzenli spor yapıyorum ama biraz daha bir şeylere ihtiyaç oluyor açıkçası kas gelişimini arttırmak açısından. Hani en faydalı olabileceğim gıda takviyesi de bu buldum. Bunu kullanmaya başladıktan sonra gerçekten vücut direncim daha da iyi arttı. Akşamları alıyorum bu arada. Özellikle şeyi de fark ettim ve bundan sonra hastalarıma da reçete etmeye başladım. Botoks süresini uzatıyor. Biliyorsunuz ki çinko botoks yaptırmadan önce bir 10 gün önce başladığınızda ve botokstan bir 2 hafta sonra yaptırdıktan sonra devam ettiğinizde botoksun ömrünü uzatan bir mineral. O yüzden içinde arginin olması, magnezyum olması, çinko ve B6 vitamini olması açısından çok çok faydalı. Akşamları 2 kapsül ya da tek kapsül şeklinde kullanabilirsiniz. Argininin de birçok faydası var. Biliyorsunuz ki kan dolaşımını arttırıyor. Kan dolaşımının artması demek hücrelere giden kan miktarının artması demek oluyor. Bu da aslında yaşlanmayı biraz azaltma açısından da faydalı olabilir. Tabii ki de bunları kullanmadan önce yine kronik hastalığınız varsa ya da başka bir durumunuz varsa mutlaka doktorunuza danışın. Gelelim magnezyuma. Magnezyum bu şekilde bir Vitafenix'in ürünü var. Şöyle hemen size göstereyim, açayım. Şu böyle poşet poşet çıkıyor. Tatile götürmeniz açısından da çok iyi. Hepsini taşımanız gerekmiyor. Gündüz magnezyumu sabah yazıyor zaten üstünde. Şu da akşam magnezyumu. Biliyorsunuz ki magnezyum birçok formu var. Şöyle göstereyim. Bir glisinat olanı, yani bu akşam magnezyumu, ama taurat olanı, malat olanı ve sitrik asit olanı, yani magnezyum sitrat olanı gündüz magnezyumu. Ben bunu günlük rutin olarak kullanıyorum. Gerçekten böyle kas kramplarınız varsa, işte baş ağrılarınız çok sık oluyorsa vücudun magnezyuma ihtiyacı olduğunu gösteriyor. Magnezyum da artık besinlerle alınması bir miktar zorlaştı ve biraz daha az miktarda magnezyum içerdikleri için ben genel olarak günlük rutinime ekliyorum. Ama şöyle yapıyorum. Mesela sabah magnezyum kullanıyorsam akşam kullanmıyorum. Bir gün sonra da sabah kullanmıyorum. O zaman da o günün akşamı kullanıyorum. Yani günde bir kez bir poşet kullanmış oluyorum. Ama çok ciddi açınız varsa magnezyumu sabah akşam da kullanabilirsiniz. Onda da bir sıkıntı yok. Gelelim bir diğerine. Ben bunu Japonya'dan almıştım. O yüzden hani marka burada bulamazsınız diye düşünüyorum. Balık yağı. İçinde DHA ve EPA içeren balık yağları. Balık yağları da özellikle balık tüketiminiz azsa, balık sevmiyorsanız, balık biraz daha biliyorsunuz ki diğer şeylere göre biraz daha pahalı. Belki evde pişirmeyi de istemeyebilirsiniz koktuğu için. Biz balık az tüketiyoruz özetle. Dolayısıyla balık yağına da bir miktar daha fazla ihtiyaç oluyor. Onu da günlük rutinime koydum. Yemekten hemen sonra alıyorum. Biliyorsunuz ki balık yağının emilmesi için, yağda çözündüğü için yağlı yiyeceklerle beraber alınması gerekiyor. Yani bunu tok karnına mutlaka almanız gerekiyor. Piyasada birçok balık yağı var. Hani doktorunuza ve eczacınıza danışarak uygun balık yağınızı kendinize seçebilirsiniz ama özellikle kış döneminde ben balık yağını bir tık öne alıyorum. Yazın biraz daha belki az kullanıyorum ama kışın bence balık yağı çok önemli. Omega 3 çok önemli.
Bir de biliyorsunuz ki vücuttaki omega 3 ile omega 6 dengesinin omega 3 lehine olması gerekiyor. Eğer omega 6'nız artıyorsa, omega 3'ünüz az kalıyorsa o da çok sağlıklı bir şey değil. Birçok hücrelerinize zarar veren bir durum, yaşlanmayı hızlandıran bir durum. O yüzden balık yağı da yani omega 3 de önemli. Kril yağı kullanabilir miyim derseniz kullanabilirsiniz. Hani kril de bir balık yağı çeşidi ama ben daha çok dediğim gibi DHA ve EPA içerikli ürünler kullanıyorum. Son olarak da bunu da Fransa'dan almıştım ama Türkiye'de de başka markalarda var. 5-HTP. 5-HTP de aslında bir triptofan amino asitinin öncüsü. Yani bir amino asit aslında. Bu da işte biraz anksiyeteyi azaltma açısından, biraz daha sakinleşme açısından faydalı. Biliyorsunuz ki her zaman biraz zor şartlarda yaşıyoruz. Anksiyete değerimiz yüksek oluyor, kaygı değerimiz yüksek oluyor. Bazen biraz depresif hissedebiliyoruz, hava kapalı oluyor kış aylarında. <laughs> O yüzden 5-HTP ile de ben bunları dengeliyorum açıkçası günlük kullandığımda. Tavsiye ederim yani ama antidepresan kullanıyorsanız 5-HTP kullanamazsınız. O yüzden mutlaka bu tür gıda takviyelerini kullanmadan önce düzenli kullandığınız bir ilaç ya da kronik bir hastalığınız varsa ilgili doktora bunları danışmanız lazım. Ben bu ilacı kullanabilir miyim diye kafanıza göre kullanmamanız gerekiyor diyerek sonlandırıyorum. Sizin de kışın kullandığınız gıda takviyeleri neler? Hangi markaları tercih ediyorsunuz? Yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Bir sonraki içeriğimizde görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.